Evet, iyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Pazarlık yirmi dokuz. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Evet, bugün Paris'te final günü. Orada mücadele verecek olan tüm teknik heyetimize, antrenörlerimize, sporcularımıza, hakemlerimize kolaylıklar diliyorum. Allah yar ve yardımcılar olsun. Evet, güzel bir turnuva geçiriyoruz. altmış bir ülke, iyi bir sayı, altmış bir ülke ve Eray Şam'dan Enes Bulut iki kardeş, kardeşimiz final yapacak. Ali Sofuoğlu, Hiranur Kazatura, Ömer Faruk Yürür de bronz madalya mücadelesi verecekler. Enes Özdemir tabi orada e, bronz mücadelesinde, o da isminden dolayı kaçırdığını tahmin ediyorum. Ben o Amerika'ya olan maçını seyrettim. Ee, oldukça iyi mücadele verdi. Ali de çok iyiydi. Tabii her geçen gün karate do mücadele sanatının özellikleri kayboluyor. Yani bunları inkar etmek lüzumsuz ama olmuyor yani. W K F maalesef bin dokuz yüz doksan üç yılında W K F olduktan sonra, yani W K O olduktan sonra e, kantarın topuzu kaçtı. Hakem kuralları bir çorap söküğü edasıyla her geçen gün gidiyor. Yeni yeni adetler çık-, çıkıyor, yeni yeni kurallar geliyor ve bunlarla da sanat oynanıyor. Hele son dönemlerdeki kurallar, biliyorsunuz olimpiyatlara girerken bir yıl kural değişikliği yapıldı. Yetmedi, olimpiyatlardan sonra kural değişiklikleri yapıldı. Budapeşte'de zaten rezaleti Dünya Şampiyonası'nda. Oradan canlı yayına sizlere e, söz etmiştim. Orası çok daha kötüydü. Ama tabii maalesef büyüklerimiz bileri artık ortadan kaldırmamız lazım. Bir tepki verilmesi lazım. Bir şeyin itiraz edilmesi lazım. Çünkü çok büyük baskılar var. Hakemlere büyük baskı var. Antrenörlere büyük baskı var. Yani oradaki hakemler e, yönetimlere şirin gözükmek adına, M H K'ye, işte oradaki yönetim kurullarına şirin gözükmek adına adamlar ne yapacaklarını şaşırıyorlar orada. Devamlı bir baskı, devamlı bir otorite, devamlı kalkanları. Yani şey, Budapeşte resmen böyle bir Kaos ortamıydı yani. Kaos ortamıydı. Ben çok yakın tatami içinde olduğum için birebir herkesi yakından görebilme imkanım oldu. Diğer antrenör arkadaşlarımız gibi. Fakat yani olacak gibi değil. Yani bu işin altından nasıl kalkacaklar, nasıl yapılacak? W K F'in işi çok zor. Yani iki bin yirmi dört kaçtı. yirmi sekiz kaçtı Los Angeles. E ondan sonrası ne olacak belli değil. O yüzden bir an evvel buna bir çözüm getirilmesi lazım. Yani bir kere hakem kurulunu eleştiremiyorsunuz, yönetim kurulu eleştiremiyorsunuz. E nasıl olacak bu? Yani korkunç bir, yani burada hiyerarşi de yok. Korkunç bir baskı rejim var. Hakemler birisine merhaba diyemiyor. Büyük bir kaos var. Herkes birbirinden korkuyor. Görev almayacağım korkusu var. Beni kesecekler korkusu, eleştiri korkusu var. Hakemler durup dururken VAR'a gidiyor orta hakem yani. İtiraz yok, o yok. Görmek adına. E şey bitti. Ee, söyleyin adını. Dünya Şampiyonası'ndan sonra orada biliyorsunuz normal e, joystickler olayları vardı. Hakemler yanlarda oldu. Şimdi hakemler tamamen geriye çekilmiş. Katada olduğu gibi. Ortada bir tane hakem var. Fakat onu da öyle bir koymuşlar ki sırtı hakemlere dönük. Dün seyretmişsinizdir maçları. Sırtı hakemlere dönük. Öyle olunca tabii ne oluyor? E, göremiyor hakem. Biz bile göremedik. E, canlı yayında kamera bir tane şeyi kapatıyor. E şimdi orta hakemi masadaki hakemlere yüzünü dönsün. Değil mi? Orayı görsün yani. Hiç olmazsa onlara bir alan açılır. Orta hakem sırtı hakemlerdi. E nasıl görecekler? Puan kaçırmalar çok normal yani. Zaten bundan evvel e, ki gidilen maçlarda joysticklerin geç kalındığını, aynı anda yap, olan şeylerde, uygulamalarda yanlış kalktı ve geç kalktığı, itirazlar ona göre yapılamadığı gibi bir takım şeyler vardı, rahatsızlıklar vardı. Ve bununla beraber de yeni kurallarda e, antrenörler üstünde çok oynanıyor. İşte kıyafeti bir şey olursa, işte biçimsiz olursa altı ay ceza verilecek. Ne demek kardeşim altı ay ceza vermek ne demek ya?
Yani korku imparatorluğu yaratılıyor W K F'te. Yöneticilerin başarısızlıkları, olimpiyat başarısızlıklarını insanlara mal ediliyor. Bakın teknik kurullardaki görevlere bakın. Çok enteresandır yani mesela hiç ülkelerinde aktif bir karate olmayan, Avrupa Dünya Şampiyonlarında kota alamayan, Avrupa Şampiyonları gelemeyen, üst üste faaliyetlere gidemeyen ülkenin yöneticileri W K F'i yönetiyor. M H K zaten içler acısı. Tamam işte ben bunu eleştirirken bazı arkadaşlarım diyor ki işte M H K başkanı değil, diğer kişiler de var ama bizim sözümüz herkese geçerli. Yani bir mücadele sanatıyla bu kadar oynanmaz ki yani. Bu kadar oynanır mı? Yok vakatte vakaratte diye bir şey çıkardılar. Sözde cezaları işte kategori bir, kategori ikiyi kaldırdı. bir, iki, üç, dört, beş diye sayıyor, bir şeyler yapıyor. Dün mesela bizim e, notlar aldım da şu anda aklımda değil. Mesela hiç alakası olmayan bir teknik vurdu. E, İspanyol sporcuydu galiba. Sanbon kalktı yani. Ne zanshin var ne rakibi görmüyor. O eski bir ara çıkarmışlardı ya böyle akrep kuyruğu gibi bir şey demişlerdi. İşte yengeç bacağı mı dediler. Garip bir olmayan bir teknik çıkarmışlardı. Onun gibi bir şey yaptı. Orada puan kalktı. Şimdi yani bunlarla bir yere varılamaz. Sonra ant-, şeylerin antrenör üstüne bu kadar oynanması bile enteresan. Dün hatta yazdım yani bu şeylerin karar vermesinde hakem kuralları çok önemli diye. Evet. Yani bir sanatın gelişmesinde, bir sporun gelişmesinde bir kere anlaşılır olması lazım kuralların. Bakın, kurallar anlaşılır olmazsa kimse seyirci gelmez. Tamam, hakem hataları tüm sporlarda var. Bugün işte milyon dolarların döndüğü futbolda da var. VAR'a gidiyorsun. Basketbolda da var. N B A'de görüyoruz işte adamlar kulakları takıyorlar, bakıyorlar, evet diyorlar. Yani hakem hataları muhakkak olacak ama bu kadar kurallarla oynanmaz. Buradaki benim anlatmak istediğim hakem hataları değil. Bu kadar kural değişikliği olmaz. Olmaz. elli küsür senemizi karate mücadele sanatına verdim. Seyrederken biri soruyor. Hocam kırmızı mı alır, mavi mi alır? Yani katalar için söyleyelim. E, kırmızı diyorsun, mavi alıyor. Mavi diyorsun, kırmızı alıyor. Mesela bu teknik, teknik puan mı diyorsun? Evet, üç puan diyorsun, bakıyorsun ceza veriyor.
Dün e, Eda Eltemur kardeşimizin başında çok kontrolsüz bir darbe vurdu. Sporcu suratını gösteriyor, elini çek diyor. Ya kardeş suratını gösteriyor kız ya, sana ne yapsın? Doktor aradılar, doktor geldi. Ondan sonra maça devam etti. Ondan sonraki maça çıktığı zaman da gelmiş şey, orta hakem suratına bakıyor. Sanki doktor. Yani bunların bu psikolojik baskılar ortadan kalkması lazım. Sonra çok bekleniliyor. Maçlar arasında çok bekleniyor. Lüzumsuz beklemeler var. Yani kimse sporcuyu düşünmüyor arkadaşlar. Buna bir dur denmesi lazım. Hiç kimse sporcuyu birinci planda almıyor. Varsa yoksa bir hakem hegemonyası var. Ya ben tenzih ederim, ben karate hakemlerini eleştirmek adına bunu söylemiyorum ama böyle polis devleti gibi hakem devleti olan bir spor dalı yok. Ben çoğu spor branşlarının meraklısıyım, seyrediyorum, gidiyorum, enteresan geliyor, takip ediyorum. Ama ben bu kadar karate kurallarının değiştiği ve karatenin öncelikle e, D N A'sı bozuldu. Karatenin D N A'sı bozuldu. Yani bunun üstesinden biz nasıl geleceğiz? Bu M H K yönetiminin, Dünya Federasyonu için söylüyorum, Avrupa Federasyonu için söylüyorum, kendisini tatmin etmek amacıyla almış olduğu bir takım kararlar manzumesi. Başka bir şey değil. Başka bir şey değil yani. Buna bir isim bulamazsınız. Çok önemli. Şimdi nereye varacağız? Bir hakem, bir antrenöre sporcusunun kıyafeti bozuk diye işte ne bileyim orası sökülmüş, şey kopmuş, ayağı bilmem ne olmuş. Zaten bir garabet o ayaklara takılanlar. Ya parmak arası gibi parmaklar teker teker, yani buna ne bileyim bir çizme tarzında bir şey yapılabilirdi, komple geçebilirdi. Yani zaten ayaklar kayıyor. Altına ne bileyim başka sistemler yapılabilirdi yani. Şimdi yine biliyorsunuz bu Ümitler'de galiba kasklar çıktı. Yine eskiden o Pinokyo vardı burunlu böyle. Herkesin ağzı burnu birbirine girdi. Kimse kontrol edemedi. Değil mi? Buralarda yarıklar meydana geldi. Burunlarda kırıklar meydana geldi. Çünkü darbe gelince biraz kontrol darbe buralara battı. Yani bunları hepimiz yaşadık.
Ya yine aynı şeyi diyeceğim. Bazıları diyor ki sen işte J K'yı savunuyorsun da J K'nın işte e, oradan danın var, şuyun var, bunun var. Ama bakın bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulmuş. elli beşte resmileşmiş, bin dokuz yüz elli beşte. Sene iki bin yirmi dört. Değil mi? Şöyle bir hesap edin, yetmiş sene de ya bir kural değişti. Bir kural değişti. O da değişiklik değil yani. Finallerde üç ipona çıktı maçlar. Finallerde üç ipona çıktı. Tek ipon olarak gidiyor biliyorsunuz. Vazar ipon. Onun da sebebini anlattı. İlkken Hissatsu kılıç kınından çıktığı anda işte ya öleceksin ya kalacaksın. Yaşayacaksın mantığıyla bir disiplindir bu. Katalarda iki kiai olmasının sebebi de budur. Onları bile insanoğlu mahvetti yani. Stillere bakın, Goju bütün stillerde iki tane kiai vardır. Öyle olması gerekir. Üç tane, dört tane canı sıkılı adam kiai bağırıyor. Olmaz ki. Yani tamamen e, bu mücadele sanatı dejenere edildi ve ruhundan koparıldı. Ve onun aynası olarak da Türkiye'de aynı şekilde devam ediyor. Bu kadar kan kaybetmesinin karatenin sebeplerinden bir tanesi de bu. Dünyada normal bir albenisi olsa seyirci anlamazsa olmaz. Bakın, seyirci anlamak zorunda. Bize anlıyor insanlar. Öyle veya böyle kırk bin kişi dolduruyorsun. Değil mi? Futbol maçına, işte beş bin kişi diyelim basketbol maçına gidiyor. İnsanlar anlıyor. Ama yüzde doksan anlıyor hiç olmazsa. Detayları bilmeyebilir. E bizde yani insanlara biz doğru bir cevap da veremiyoruz. Evet ya haklısın kardeşim, bak burada bu böyle. Bu böyle oldu diyemiyoruz yani. Onun için bir an evvel e, Türkiye'nin bu konuda ön ayak olup bunu masaya yatırması lazım. Resmi yazılarla. Yok efendim bize kızarlarmış, bize görev vermezlermiş, bizi oraya almazlarmış. Yok böyle bir şey canım. Ne demek öyle? Babasının çiftliği değil ki orası. bin dokuz yüz seksen sekiz Mayıs'ıydı galiba. İlk bizim e, W K F'e geçtiğimiz dönemde Cenova'da bir Avrupa Şampiyonası'na gittik büyüklerde.
Ee, ben teknik direktör olarak oradaydım. Şaban Turan hocamız da baş antrenör olarak gelmişti. Orada çok kötü bir organizasyon yapıldı. Biz bir türlü sporcu içeri alamıyoruz. Antrenörleri içeri sokmuyorlar. İşte büyük şeyler, onların böyle karabiner dedikleri jandarma, polis ayarı, e, güvenlik kuvvetleri, onlar bizi itiyor, kakıyor falan. Büyük bir kaos var. İşte sporcu çağrılıyor, gelemiyor. İşte onu anons ediyorlar, hakem gelmiyor falan filan. En sonunda tabii o zaman da biraz benim de çevrem iyiydi. İlk şeye girmemizden dolayı. Ee, antrenörle bir şey yaptık. Güzel bir bağlantı kurduk. Dedik bu böyle olmaz. Biz bu maçları durduracağız. Ee, nitekim geçtik. İşte ben bu işi organize ettim. Her tatime üç dört tane antrenör oturduk yerlere. Tatimin içine girdik. Herkes şaşırdı bu nedir? Dedik olmaz böyle bir şey. Bu organizasyonu biz protesto ediyoruz. Bir on beş yirmi dakika, belki yarım saat bu böyle bir kaos sürdü orada. Ve mecburen geldiler. Organizasyon komitesi geldi. M H K geldi. Dedik böyle olmaz. Antrenör, antrenörü içeri alacaksınız. Sporcular ısınma yere vereceksiniz. Maça çıkacak olan kişilere. Çünkü o kadar kalabalık ki oradan işte çağırıyorsun X bir sporcu, o gelene kadar burada diskalifiye oluyor. Sporcu geliyor, antrenör dışarıda kalıyor. Neyse bunun üzerine tabii mecbur kaldılar. Ee, ama bir iki saat kadar biz orada bir terör estirdik. Şeyi kapattık daha doğrusu, şampiyonayı. Ee, ve bunun üzerine mecbur kaldılar. Antrenörü içeri aldılar. Sporculara belli yerler verdi. Maça çıkacak olan kişileri. Ondan sonra bir düzen sağlandı ama bir buçuk iki saat kadar da maçlar kaldı, durdu. Şimdi yani antrenörlerin bu konuda biraz müdahil olması lazım. Teknikleri öğreten antrenörler, e, yönetimde karar mekanizmasını veren, antrenörü refüze eden, antrenörü ayakta bekliyor. Mesela itiraz eden adam niye ayakta bekler? Yani ben bunu anlamam. Antrenör itiraz etmiş. Vermiş, beklesin. Ayakta bekletiyor seni. Neden bekletiyorsun beni arkadaşım ayakta? Bunun bir mantığı var mı yani? Neyin tatmin aracı olarak beni kullanıyorsun ki? Bakın hiyerarşi değil mi? Bu hiyerarşi değil. Bakın bu hiyerarşi değil yani. Bu özgüvensizliğin, öz saygısızlığın bir temsilidir. Bugün alınan o hakemlere verilen ceza da tamam belki uygulanacak, belki uygulanmayacak ama, uygulanmayacak ama altı ay kıyafeti bozukmuş da kuşağı böyle olmuş da. E ne yapalım? Senin dediğin yerden alıyoruz biz kıyafetleri.
Efendim iki parmağı geçecekmiş, bir parmağı geçmezse bilmem ne olmazmışmış. Yani arkadaş, karateyi mahvettiniz. Bir tane pantolon, iki tane üst aldırıyorsun. Bir mavi olacak, bir kırmızı olacak diyorsun. Yani bugün karateciler de belki işte rengarenk karateci getireceksiniz. Yani bu kadar malzemeyle oynanarak bir spor dalı bir yere getirilemez. İnsanlar niye başka spor dallarına gidiyorlar? Karate, karate kan kaybediyor. O yüzden bunun bir an evvel düzenlenmesi lazım, düzelmesi lazım. Tommy Morris zamanında e, Vuko, doksan üçe kadar Vuko'ydu biliyorsunuz. Yani hakem kuralları bu kadar değişmedi yani. Ve Tommy Morris de e, benim de iyi bir dostumdur o, İskoç. Ağırlığını koymuştu. Hakemlerin jestleri vardı ve hakemlere ceza veriliyordu o zaman. O dönemde ben iki itirazım vardır. Üçer hakemle mahkum ediliyordu. Altı tane hakeme birer yıl ceza aldırdım. Kural hatası yaptıkları için. Şimdi bunu bilen bir kişiydi. Fakat ondan sonra gelen yönetimler maalesef böyle e, yazboz tahtasına çevirip karatenin doğasıyla, D N A'sıyla, her şeyiyle oynuyorlar. Ve bize çok zarar veriyor yani. Onun için bir an evvel bu hakem kurallarının düzenlenmesi lazım. Ha diyeceksiniz ki tek, tekrar bir revizyon. Çünkü bunlarla bir yere varılmaz yani. Bu hakem kuralları bir yere varılmaz. Ee, bir kere hakemler objektif olacak. Hakemin kimin ne puan verdiğini göreceğiz. O hayal mi? Bu joystick oynar gibi. Yarın öbür gün bir sporcuları bırakacağız. Oraya robotları getireceğiz galiba. Onlar oynayacaklar. Yani bu kadar e, bir sanat dalı, bir sanat bu hale getirilmez yani. Bunun tarihçesini anlatırken bizi ta altıncı asırlara gidiyoruz, on altıncı asıra gidiyoruz, altıncı asıra gidiyoruz. on altıncı asıra geliyoruz, on yedinci asırlardan bahsediyoruz yani. Silahsız mücadele sanatı olarak bir yere getirdiğimiz bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi tabii bu Youth League, Premier League, Serie A'lar, bunlardan toplanan puanlarla daha önce bahsetmiştim. Her sene dünya şampiyonası yapılacak. İşte bir sene takım yapılacak, bir sene şey yapılacak.
E, ferdi yapılacak şekilde böyle bir e, şey getirildi. Kota getirildi olimpiyatlardaki gibi. Bu şekilde de mücadele insanlar vermeye gayret edecek. Tabii bugün de sevgili Muzaffer Muyan Sensei'in Muyan T V'de canlı yayın yaptı. Ona teşekkür ederiz. Biz de oradan o yayını aldık. Sensei Savaş Öz hocamız, uluslararası karate hakemlerimizden, Avrupa ve Dünya hakemi son şeyleri anlattı. İstanbul ili antrenörlerine son kural değişikliklerini anlattı. Olabilecekleri anlattı. Gayet slide şeyle beraber gösterilerle e, onu da biz de paylaştık. Buradan da Muzaffer Muyan hocamıza teşekkür ederiz. Evet, Tulay Yılmaz hocam demiş, ben robot yaptım demiş, onu <laughs> yarıştıralım demiş. Sağ olsun da çok emek verdi tabii bu konuda. E, maçları gelince dün tabii çoğunu seyrettim. E, oldukça tabii çok sıkı rakipler vardı. Hemen hemen dünya şampiyonasında kota kazan şey yapmış olanlar, olimpiyatlarda yarışanlar, kotada almıştı dünya şampiyonası yarışanlar hemen hemen çoğu ülkeler gelmişti. Güzel maçlar seyrettik. Ee, hakem hataları maalesef olacak, oluyor ama milli takımımız oldukça iyiydi. E, tabii bunlar hazırlık çalışmaları. Buralarda biraz puan almak lazım. Ee, olimpiyat kadro yine mücadele etti. Türk olimpiyat kadrosundaki arkadaşlarımız. Onların da eleştirileri zaman içinde olumlu bir şekilde yapacağız inşallah. Evet, bugün pazarlık yirmi dokuzu. Evet. Eleştiri günahtır. <laughs> Ya insanlar tabii eleştirilerden insanlar korkuyorlar. Yani bu cahil insanların davranışları arkadaşlar. İnsan eleştiriden niye korksun ki? Beni eleştirebilirsiniz, çekinmem. Bildiğim konulardır. Bilmediğim konuda da I am sorry derim ya, affedersin kardeşim, özür dilerim derim yani. Ama maalesef insanların eline bir o şey geçince, hakimiyet geçince o hakimiyeti kendi I D'lerinin tatmini için kullanıyorlar. Orada bir güç elde ediyorlar. Güç zehirlenmesiyle karşı karşıya kalıyorlar. O yüzden e, ne yönetimler, ne işte kurullar, ne görevliler kimseye gözünün üstünde kaşını var diyemiyorsunuz. E, bu nedendir? Bilgisizliklerindendir yani. Adam kendine güvense, bilse, sizin, bakın burada bu çok önemli, saygılı bir şekilde, bilimsel olarak, işi böyle avamlaştırmadan, sokak lisanına dökmeden yapılan eleştirilere cevap vermeleri lazım.
Ama biz bir eleştiri karşısında karşı tarafın istediği cevap, istediğimiz cevabı alamadığımız zaman da küstahlaşıyoruz. Yani bir şey söylüyorsunuz, onu o kişi sana veya bana cevabını veriyor. Ama bizim istediğimiz cevap değil. Olmaz. Bizim istediğimiz cevap ol, isteyene kadar biz o, o tarafı tahrik ediyoruz. Olmuyor yani. Ama bugün görevde olan kim olursa olsun, federasyon başkanından, yönetiminden, diğer şey, bu şu anda kendi ülkem için söylüyorum. Arkadaşım yanlış yapıyorsun dediğin zaman, sayın hocam, sayın başkanım, sayın yönetim kurulu üyem, sayın teknik kurul başkanım, sayın M H K başkanım, ortaya konuşuyorum. Sen yanlış yapıyorsun. Bak şurada şu yanlış. Edepli bir şekilde söylediğimiz zaman karşı taraftan bunun cevabını almamız lazım. Ben öyle gördüm yok. Ben öyle yaptım yok. Canım istedi gittim yok. Burası Patagonya değil yani. Patagonya da güzel bir yer esasında, biliyorsunuz değil mi, Güney Amerika'da? Yani Karate mücadele sanatının yazılı olmayan kurallarına, yazılı kurallarına göre bir insanların birbirine konuşması lazım. Sesini yükseltmen senin haklı olduğunu göstermez. Sana verilen oradaki temsil yetkisinin arkasına sığınmak sana bir takım hareketler yapmanı göstermez. Senin küstah davranmana müsaade etmez. Hiyerarşiyi çok iyi bilmek lazım. Hiyerarşi bir düzendir. Bir kişinin bir kişi üzerindeki itaati, onu ezmesi, onu çürütmesi değildir. O yüzden bu konularda hassas ve nazik davranmamız lazım. Karate Do mücadele sanatı nazik, kibar, saygılı insanların sanatıdır diyor. Değil mi? R'yi anlattık. R'yi, Reigi'den geliyordu. Güven, saygı, sevgi, inanmak. O yüzden böyle zengin bir sanatı çok sıradanlaştırmanın da bir manası yok. İnsanlar kendi sanatlarını zenginleştirmek için mücadele ederken biz zenginleştirilmiş bir sanatı kısır bir döngü haline getirmek istiyoruz. Çoraklaştırmak için bir mücadele veriyoruz yani. O yüzden tabii konumuz Türkiye'nin karatesi değil, dünya ve Avrupa'nın karatesi. Çünkü orası bizim aynamız. Oradaki alınan kuralları biz burada uyguluyoruz. Orada alınan kararlar yanlış olduğu zaman bu bizim karatemizi Avrupa karatesine, dünya karatesine etkileyecek ve bu sanat tamamen farklı boyutlara gelecek.
Dejenerasyon başladığı zaman kolay kolay geriye dönülemez arkadaşlar. Çünkü ahlaki çöküntü başlar de, dejenerasyonla beraber. Ahlaki çöküntü başladığı zaman ipin ucu kaçar. Ekonomik çöküntüler düzelebilir. Ama bir yılda, ama iki yılda, ama beş yılda. Ama ahlaki çöküntüler bir asır, bir buçuk asır, iki asır ancak düzelir. O zaman, o zaman da deformasyon olarak düzelir. Eğer düzelir, eski haline gelmez tabii ki yani. Evet, beni evlerinize, iş yerlerinize, dojolarınıza misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün Paris'te mücadele, ed- mücadele edecek olan iki altın üç bronz sporcumuza da buradan başarılar, kolaylıklar diliyorum. Allah yar ve yardımcılar olsun. Sevgi ve saygılarımla. Os.